Züleyha. Sana çorba getirdim. İstemem. Bir kaşık iç ne olur. İstemem. Kurban olayım, güçten kuvvetten düştün iyice. Hadi bir kaşık iç. Kuvvet olsun sana. Hadi.
İstemem dedim. İstemem Gülten, ben oğlumu istiyorum. Oğlum nerede Gülten? <laughs> Allah'ım oğlum nerede? Allah'ım 2 saatte veremiyor Gülten. 9 saat oldu. 9 saattir aç Gülten. Oğlum nerede? <laughs> Çıkınca elini burama koyuyor biliyor musun? O minicik elini buraya koyuyor. Anne ben acıktım diye bakıyor bana. Allah'ım oğlum. Allah'ım oğlum nerede? Bir şey oldu. Açlıktan böyle biri bir şey mi yaptı Gülten oğlum nerede?
Yok, yok kötü düşünme.
Oğlum.
Kurban olayım kötü düşünme.
Allah'ım ne olur oğlumu bana geri ver ne olur. Allah'ım ne olur.
Kurban olayım, merak ettin kendini ne olur. Hadi ne olur topla kendini.
Oğlum.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.